Merhabalar, bugün size yenidoğan dönemi ile ilgili kısa bilgilendirmeler yapacağım. Bebek ne zaman yıkanmalıdır? İlk göbek düşene kadarki süreç içerisinde yirmi altı derecelik yaklaşık bir oda ısısında üç ila beş dakika içerisinde durulanma gerektirmeyen bir bebek solüsyonuyla silinip hemen kurulanmalıdır. Göbek düştükten sonra ise üç beş dakika sürecek şekilde otuz üç otuz yedi derecelik bir su sıcaklığı ve yirmi altı derece gibi bir oda ısısında yine beş dakika kadar süreyle yaz aylarında her gün, kış aylarında da gün aşırı gibi yıkamamızda fayda var. Göbek bakımına geldiğimizde üç ila yirmi bir gün içerisinde göbek düşer sıklıkla. Kuru ve temiz göbeğe herhangi bir bakım yapmaya gerek yoktur. İyotlu bakım zaten hiçbir koşulda yapılmamalıdır. Gerekli hallerde yüzde yetmişlik bir alkol solüsyonuyla göbek bakımı yapılabilir. Göbekten akıntı olması, koku olması, kızarıklık olması çevresinde enfeksiyon lehine bulgulardır ve mutlaka çocuk hekiminin görmesi gerekir.